ÖSYM'nin klasiklerinden olan karekök sorularına bakıyoruz. 2020 lisansta ne gelmiş? Bakıyorum karekök 40, karekök 14,4, karekök 1,6. Yani ondalık sayılar var kök içerisinde. Bunu nasıl yapıyorduk? Ama yapmadan önce karekök 40'ı şöyle bir kökten kurtaralım. Nerede? Şurada gösterelim. Karekök 40 arkadaşlar. Ne ile neyin çarpımı? Algoritma olarak da yapabiliriz. 5 çarpı 8 değil mi? Peki 8 kök dışına kaç olarak çıkar? 4 çarpı 2. 4 de kök dışına 2 olarak 5 kere 2'den 10. Bunu yapamayanlar ya da anlamayanlar 40'ın algoritmasını alabilirler. Peki 14,4'e bakıyorum. Bu ne demekti sevgili arkadaşlar? Bir sayıyı eğer ben virgülden kurtaracaksam virgülü kaydırmam gerekiyordu. Sayıyı virgülden kurtarmış olarak yazıyorum. Ve virgülden sonra kaç basamak var? 1. O zaman işlemine bakıyorum. 144 neyin karesi? 12'nin. 12 bölü karekök 10 dedik. Neye? Şuradaki ifadeye. Bir de diğerine bakalım. Tabii bunların hepsini aynı renk yazdık. Umuyorum karışıklık çıkmaz. Diğerine bakalım. 1,6. Bunu da kökten kurtardığım zaman yani şöyle 16 bölü 10 olarak yazarım. 16 kök dışına 4 olarak çıkar. 4 bölü karekök 10 deriz buna da. Peki artık ne yapmam gerekiyor? Verilenleri yerine koymam gerekiyor sevgili arkadaşlar. Karekök 40 yerine ne dedim? 2 karekök 10 dedim. Eksi karekök 14,4 yerine ne dedim? 12 bölü karekök 10 dedim. Ve bölü çizgimizi yazdık. Aşağıdaki ifade 1,6 yerine de 4 bölü karekök 10 dedim. Şimdi yapmamız gereken işlemimizi köklerden kurtarmak. Yani şurada ben çapraz çarpma yöntemiyle payda eşitlersem 2 karekök 10 çarpı karekök 10, eğer demiştik ki ya da bu kuralı biliyoruz. Kök içleri aynıysa kökler birbirini götürür. 2 kere 10'dan 20. 20 eksi 12'den burası 8 bölü karekök 10 olur. Nasıl yani hocam diyenler olursa, yani bir kez daha anlatıyorum. Kökler birbirini götürdü. 20 eksi 12 bölü karekök 10 oldu şu ifade. Aşağıya bakıyorum. Aşağıda ne var? 4 bölü karekök 10 var. Bölme işlemi yaparken sevgili arkadaşlar, birinci ifade pay kısmı, payda kısmına baktım. Bunların verilenlerin de paydaları eşit olduğu için paydalar birbirini götürdü. 8 bölü 4'ten işlemimiz 2 olarak bulunmuş oldu. Arkadaşlar anlatımlarımı ben biraz uzun tutuyorum. Soruları çok daha kısa vakitlerde çözebiliriz ama herkesin anlaması için biraz uzatıyorum.